Ama bir de şu üzüm kıçının şeyini almak gerekiyormuş.
O beyaz çıkana kadar soyulmayacak o zaman. Sadece kal- kalın kabuğu çıkarsa yetiyor.
Yok yok. Ha, kalın kabuğu çıkacak. Altında ince şey kabuk var ya.
Hı.
O ona kadar şey yapılacak. Şimdi şu abi iki göz üzerinden yapılacak. Şu şey iri çekirdeksiz İzmir üzümü.
Hı.
Ha, gözeleri iyi. İki tane göze var. Şuradan şey yapak. Kesek. Şunu da şuradan kesek. Abiciğim. Şimdi şurayı <clears throat> şey yapacağız. Şöyle incelteceğiz. Şimdi şurada bir kertik yapacağız. Şöyle. Bunun aynı hizasından şuradan da bir şey yapacağız. Şimdi şu kısım Taner abi gözlüğü takayım da bu ince iş. <clears throat> Tamam. Şimdi şu dışarıya geliyor. Şurayı da, şu içine, içe gelecek kısmı da şöyle alıyoruz bunu da burada. Şimdi gelelim şeye. Yer safhasına işin. Şundan şunu yaracağız abi. Nasıl yapak? Şöyle yarsak mı, şöyle mi yarsak bunu Taner abi?
Bu onun içine mi girecek bu?
He.
E öyle yani.
Yavaş. Şimdi şunu var ya. Şunu şöyle getireceğiz abi. Bak şimdi şu şeylere, şunların kabukları var ya şuralardaki.
Hı hı.
Bu kabuğuyla tam şey gelecek. Şunu şöyle şey, şey yapalım. Hafif ayrılsın, rahat bir yerleştirelim. <clears throat> Bırak. Tamam. Görüyor musun nasıl?
Tam hizalı oldu şey.
Oturdu. Hı hı. Şunu çek oradan al. Buna iki tane yapabiliriz. Kalın mesela şey.
Hı. <clears throat> Biri tutmazsa biri tutsun diye mi?
Bir tutarsa bir, tut, bir tutmazsa bir tutacak şekilde düşünülerek yapılabilir yani.
Hı hı.
Bu şey İzmir üzümünün irisi. Bunu da gene şu iç kısmını şöyle alıyoruz.
Şu şekilde yine. Şu gözü dışarı gelecek şekilde şöyle bunu şey yapabiliriz şu şekilde. Şeyle. Maylığını da şey yapabilirim şöyle. Biraz işte, işte, işte biraz.
Biraz yukarıda kalmış sanki.
Yerleştir bakalım sen de şöyle.
Tamam.
Tamam değil mi? Hı. Tamam. Şimdi bu böyle Taner abi. Şimdi bunu şey yapacağız. Saracağız şundan. Bu bant, şey bantı. Bunun için yapılmış bir bant bu abi. Nasıl yaparsak kolay olur bu. Ben de bantını ilk defa yapayım da. Şeyden yapıyorduk bunu. Şu şeyleri sarak şöyle hava almasın. Kendi kendine şey yapıyormuş. Eriyip gidiyormuş yani.
Hmm, kayn...
<clears throat> He he şu şu bant.
Şey mi, lastik mi eriyormuş? Allah Allah.
Şimdi şu açığı kapatacağız. Şurada şey var ya. Oraya toprak girmesin diye.
Dur şuraya da şöyle bir de şey yapak. Açık yer kalmadı herhalde yani bu.
Kalmadı gibi duruyor. Şunu da aldı. Şuradan bir daha geçse iyi olurmuş.
Hı.
Şunun köşesinden. Ha şöyle.
Şöyle mi?
Ha. Tamam, şimdi oldu.
Kalmadı değil mi şey?
Kalmadı şimdi.
Açıklık kalmadı. Hı. Bunu şuradan kesek. Hı. Şimdi ne yapacağız? Dolduracağız bunu etrafı. <clears throat> Ha.
Tamamen gömülecek mi? Şey, şunlar da dahil.
Tabii tabii tabii. Aslında bir çapa şeyimiz olsaydı çapayla. Nerede o şeyleri bunu?
Şurada.
Ha, tamam. Şöyle. Çok da şey yapmayacak. Buna serpele sokak baba.